Sayın seyirciler, şu anda Karain köyündeyiz. Ürgüp'e on kilometre mesafede bir köy bu. Ama oldukça ilginç, dertli bir köy. <coughs> Köyde bir deyim var. Karainli'nin karnı ağrır, bir omzu düşer ve ölür.
Efendim köyümüzde bu hastalık seneden beri devam etmektedir. Hatta bu hastalık bizim küçüklüğümüzde karın ağrısı diye geçerdi. Karın ağrır, karın şişer, omuzunun biri düşer ve hasta ölür. Bu hastalık senelerden sonra kanser olaraktan tabir edildi.
Karain köyüne bin dokuz yüz yetmiş Ağustos'undan itibaren geldim. Sosyal bölge olması dolayısıyla. Geldiğim bir buçuk ay içinde dokuz ölümün olması beni dahi korkutmuş durumdadır. beş yılın ölüm durumu elli beş olarak tespit edilmiş ve Türkiye ortalaması binde on üç ölüm varken Karain köyünde binde yirmi altı onda dört ölümle Türkiye ortalamasının iki mislini aşmış durumdadır.
Karın ağrısı oldukça ilginç burada sayın seyirciler. Doktorlar tüberküloza benzetiyorlar ve genellikle tüberküloz tedavisi uyguluyorlar. Ancak bu yıl başından itibaren yapılan araştırmalar Hacettepe Üniversitesi'nden gelen ekip bunun akciğer zarı kanseri olduğunu ortaya koydu.
Yapılan araştırmada bu akciğer zarı kanserinin sebebinin direkt olarak tozla ilgili olduğu şimdilik anlaşılmaktadır. Böyle bir düşünceye gelmemizin en önemli sebebi köydeki bazı kimselerin ve hastaların akciğer filmlerinde kireçlenmenin, bazı özel kireçlenmenin görülmesidir.
Ölümlerin dikkati çekici yönü yirmi beş kırk dokuz yaş arasında olmasıdır. elli ölümün otuz ikisi yirmi beş kırk dokuz yaş arasında olmuştur.
Karain'de yirmi yaşını geçirmiş olmak hastalığı tutulmak için yeterli bir şeydir. Hakikaten Karainli olup da başka nedenle köy dışına çıktığında yine de hastalıktan kurtulamamaktadır.
Bunda otuz seneye gelinceye kadar bilmezlerdi. Anca bir su, karnım su doldu, su doldu, su doldu. O öyle bağırı bağırı giderdi. Ondan sonra su almak icat oldu. O da neticesi kansere çevirdi.
Yani hastalık vardı ama hastalığın ne olduğu bilinmiyordu.
Bilinmiyordu. Ama o bağıra bağıra ölürdü. Şimdi doktorlar tarafından bir şeyler veriliyor. Kolay ölüyor, ölümü kolay oluyor.
Peki amca, bu tedavisi olduğu öğrenildikten sonra köyde bu hastalığa yakalananlar hemen doktora gidiyorlar mı?
Hemen gitmiyorlar, bilmiyorlar. Çünkü belki fukara oluyor herif. Kayseri'ye gidecek, Ankara'ya gidecek, gidemiyor buralara. En nihayet naçar kalınca o zaman gidiyor, o zaman da tedavinin zamanı geçiyor.
Gitmesi lazım ama gitmiyor.